Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte oyuna yeni P90 deseni geldi. Zaten daha önce biliyorsunuz ki oyunda P90 deseni yoktu ve bu ilk gelen olacak. Ben de hesabımdaki UC'yi tutuyordum ve saklıyordum. P90 gelse de alsak da açsak da. Çünkü P90 drop'tan çıktığında aktif bir şekilde kullanan birisiyim. O yüzden almamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer beni ilk defa izliyorsanız da takip ederek destek olabilirsiniz. Bu arada 100.000 abone özel düzenlediğimiz çekilişe hala katılmayan varsa diye ufak bir duyuru geçeyim. Katılmak isteyenler varsa LiderEPİN linki yorumlarda ve açıklamalarda var. Oradan benim linkimden üye oluyorsunuz. Daha sonra çekilişler kısmına gelerek buradan benim düzenlemiş olduğum bir tane 2500 liralık çekiliş var. Buna katıl diyorsunuz. Bir de burada 1000 liralık çekiliş var. Buna da katıl diyorsunuz ve iki çekilişe sadece çekilişe katıl butonuna basarak katılabilirsiniz. Ayrıca yeni gelen P90 UC falan alacaksanız diye söyleyeyim. Burada 1800 UC 500 lira ve 660 UC de 192 lira. Tek sıkıntısı bu süreli. Aldığınızda direkt gelmiyor. 48 saat içerisinde geliyor. Yok ben direkt alacağım, bana şu an lazım derseniz de 8100 UC 2475 TL. Şu anda bütün siteler arasında en ucuz site burası, haberiniz olsun. Şimdi gelelim hesabımıza. 14.890 UC'miz var. Niye 15.000 değil ben de bilmiyorum. Marketlerdeki etiket gibi mübarek. 14.890 TL. 15.000 olsa ödeyemeyiz zaten.
Tabii canım.
Şimdi geldik buraya P90'cımıza. Ferdi P90 nasıl bir şey ben görmedim, bana ufacık bir göster derseniz bir level hali bu şekilde. Özel öldürme efekti açıkçası bence çok çok güzel yapmışlar. Patlama efekti de bu arada güzel. Eğer bombasını çıkartırsak ben bu bombayı kullanmayı düşünüyorum. Gelişmiş surete geldiğimizde böyle bir görünüm oluyor. Ölüm duyurusuna geldiğimizde böyle bir ölüm duyurusu oluyor. Ölüm duyurusu da böyle 10 üstünden hani 10'da 10 diyemem ama gene de güzel bir şeyler yapmışlar açıkçası. Böyle kendini belli ediyor. Vurma efektine geldiğimizde ise böyle bir vurma efekti var. Burada silah süsleme takabiliyoruz. Son görünüşte böyle bir görünüme sahip oluyor ve şöyle birazcık şey gibi, Terminator serisini andırıyor bana. Şey vardı ya, bu Zula'da Terminator serisi vardı. Aranızda Zula oynayanlar varsa bilir. Onu andırıyor biraz bana. Yağma sandığına geldiğimizde ise şöyle bir yağma sandığı var. Adamı vurduğumuzda da böyle ses çıkarıyor mu bilmiyorum açıkçası. Bende normalde FAMAS'ın bombası vardı. Sizlere göstereyim. Adam vurduğumda şöyle patlıyordu ama yani şimdi biraz baktım. Eğer bence açabilirsek bunun bombası çok çok daha güzelmiş gibi geldi. Sizin de düşüneceğiniz yorumlara bekliyorum. Sizce FAMAS'ın el bombası mı daha iyi yoksa P90'ın el bombası mı, bunu yazın. İlk önce FAMAS'ı UC'mizi harcamadan önce şuradan özel tekliflere gelip buradan harika iade fırsatında değil pardon, malzeme paketinden 2 tane materyalimi almak istiyorum. Çünkü biz bu silahı basarken bu bize lazım. Şu anda hesabımızda 5 tane malzeme oldu. 4 seviye yapabileceğiz mi açıkçası bilmiyorum ama buradan 12.000 UC harcayınca bir de buradan gelecek, yapabiliriz gibi düşünüyorum. 5'i de zorlar mıyız? Deneriz de çıkar mı Allah bilir açıkçası. O yüzden şöyle günün ilkini bir tane bastım hızlı bir şekilde sistem olur. Oğlum güzelmiş lan.
Bir tane şey verdi. Bunda da bunu veriyor. Okey. Zaten biliyorsunuz P90'ın şeyi yok. Scope'u vesaire yok. O yüzden scope çıkma derdi vesaire olmayacak. Böyle bir tane buraya bir emoji koymuşlar. Seti çıkartsak çok güzel olur mu? Olur. Emojiyi de güzel, sevdim. Böyle bir tane değişik bir şey var. Bu bizim şey değil mi lan moddaki? He, aynısı harbi baksana. Aynısı yapmışlar. İşte böyle bir çanta deseni var yani 10 üstünden bir 6'sı var diyebilirim. Bize önemli olan bu. Nihai sette çıkar mı açıkçası? Çıksa güzel olabilirmiş gibi geldi açıkçası. Güzel bir şeye benziyor baksana. Umarım çıkar. Ben hiç çıkacağını sanmıyorum da neyse. Bastım bir tane daha. Bakalım buradan ne verecek? Boya verdi. Okey. Önce şu beleşleri bir açayım. Ondan sonra hızlı bir şekilde onlu açmaya başlayacağım açıkçası. Bir tane daha bastım, bakalım buradan ne verecek. Yine küçük sistem verdi. Okey. O zaman ilk onlumuzu bastım. Gitti, bakalım bizlere ilk ondan neler verecek birlikte göreceğiz. Boya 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 küçük malzeme. Araba. İşte boya boya diyorum. Araba <laughs> araba. Hayır, araba yerine boya boya demem ayrı bir şey. Bir tane daha bastım şöyle. Bana yanlışlıkla bir P90 ateşlesen çok tatlı olur böyle erkenden diye düşünüyorum. Gene araba verdi. Bu arabalarda sen bana popülerlik atanları atarım diye düşünüyorum yine aynı şekilde. 250 yaptığımızda solda bir tane dijital mücevher veriyor. UC'miz yeter diye düşünüyorum 250 açıkçası. Bir kere daha bastım. Gene araba çıktı. Geç dedim. Tamam. Şöyle bir kandıralım hocam. 1, 2, 3. Sonra UC'ye bastık. Çıktık. Çık lan. Bastım bir tane onluyu. Bence geldi bu sefer. Geldi gibi. Ne diyorsun? Aha, şeyi verdi lan. Kırmızı bu gece demir kanadı planörü. İyi iyi, güzel güzel güzel. Ama şimdi benim halı daha güzel. Ben de uçan halı var ya, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bence bendeki uçan halı ama bu da güzel yani, çıkması iyidir açıkçası. Şöyle hemen bir tane daha bastım, bakalım bu sefer bizlere ne gelecek. Hadi bana şu P90'ı kısa yoldan ver diyeceğim de popülerlik veriyor. Boya veriyor ama 1 2 3 UC'ye bastım. Çıktım. Onlu'yu bastım ve geldi. Az önce öyle yapmıştık yani. Gene vermedi. Hayır, bir de küçük malzeme veriyor ya. Oyun beni kandırıyor hocam. Bir tane tekli bastım. Geç dedim. Boya verdi. Tamam. Şimdi mecbur seve seve bir tane şey verecek. Bu değerli malzemeden. Büyüğünden. Verdi. Araba verdi. Okey. Dijital mücevher. Bir tane mücevherimizi aldık. 3 mücevher yaparsak zaten biz alabiliyoruz ama önemli olan hani P90'ı beleşe çıkarıp bu mücevherlerle materyal alıp P90'ı basabilmek. Ha, çıkmazsa mecbur finalde bunu biz kendimiz alacağız. Geri kalanı da bunu alırız diye düşünüyorum. Gidip de nihai seti açıkçası vermeyi düşünmüyorum. Bakalım belki gelir. Belki gelmez, belli olmaz. Bir kanat daha verdi.
Ay mücevher oluyor lan, güzel güzel. Sen bir utanma, bir kanat daha ver, bir kanat daha. Tavuk kanat istiyorsun sanki. Bir tane daha ver, bir tane daha. Bu arada sürekli böyle bana kanat verse oho biz köşeye döneriz la. Harbi diyorum. Yine bir şey vermedi. Küçük parçalardan verdi. Küçük parçalarda 50 yaptığımızda yine bir tane daha alabiliriz. Güzel. Şöyle bir tane daha bastım. Malzeme verdi, üstüne de mücevher verdi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Acayip yol. 6 malzeme var. Bizim bunun vurma efektini açmamız için kaç tane gerekiyor? Bir dakika bir bakayım. Şimdi bir 2 şuraya harcasak. 3 buraya harcasak 5. 4 de buraya harcasak 9. Ölüm duyurusu da 9 tane gerekiyor. Bir de bunu açmaya kalkarsak bize 14 tane lazım. Bizde kaç tane var? 6 var. 2 oradan gelecek 8. Yani P90'ı çıkarabilirsek kurtarabiliriz gibi duruyor böyle. Ama dur bakalım. 8K UC'ye kaldı bu. Oğlum UC'ye nasıl hızlı gidiyor la? Harbi. Ver bakayım. Gene vermedi. Olur sanki bir kerecik versen. Bir kerecik. Bir kere verse ne olacak yani? Allah Allah. Gel bakayım. Küçük malzeme verdi. Molotof verdi. İş yapabilir. Yani ama bana açıkçası hani P90 ateşlesen acaba diyorum. Bastım gelsin diyorum. Verdin diyorum. Hadi. Araba veriyor. Gene molotof verdi. Molotof niye dönüşüyor? 3 tane. Hiç vermeyeydin daha iyiydi bu arada. Aynı şey oğlum. Ne ala 2 molotof dursun envanterimde daha güzel durur bu arada. Bak çok ciddiyim he. Ve buradan bizlere küçük parça verdi. Gene değerli bir şey vermedi. Bir boy araba veriyor kanka. 21 tane araba oldu. Ne yapacağım ben? Arabaları yiyeceğim mi oturup? Bastım bir tane daha. 2 tane küçük verdi. Araba verdi. Bir şey diyeyim mi? Oyun vermeyecek. Yani şu an bir öyle bir his uyandırdı bende ama dur bakalım bir. Geç dedim. Vermedi. Bir dakika. Şimdi şurada şunlar vardı. Bunların da bir 10 UC'sini çevireyim. Belki bir yanlışlıkla malzeme falan atar da hani kullanırız. Yanlışlıkla böyle. Kana popülerlik verdi. Yemedi. İki tane 30 UC kuponum var. Animasyonu geç yap. Şuna da basayım mı? 5 verdi. Bir daha bastım. 5 daha verdi. Güzel denemeydi de yemedi. Ve bir tane daha onlumuzu bastım aga. Hadi kuzum. Hadi bana bir P90 ateşle. Abi full parça veriyor. Full parça veriyor. Parçayı da bir tane bir tane veriyor böyle bir tane bir tane. Ya bir tane vermesene oğlum. Manyak mısın sen? Bir tane daha bastım. Hadi bana P90 ateşle. Bir tane mücevher verdi. Olur olur, iş yapar. Severiz. Severiz. Ama hani bir tane hani bir tane versen nasıl olur? P90. Hadi kuzum.
Araba veriyor ya. Ne araba sevdan vermiş kardeşim. Bastım çektim, bastım çektim, bastım çektim. UC'ye bastım. Harika, hadi fırsatına geldim. Buradan iki tane malzemeyi cukkaladım. Hemen bir tane onlumuzu bastım. Yoksa geliyor mu? Acaba? Ama beyefendi bak böyle olmuyor ki. Yani bu ciddiyim, hiç yakıştıramadım size. Sizin gibi bir insana hiç yakıştıramadım. Bir tane daha bastım. Ver lan artık. Polis çağırırım ha. Küçük malzeme verdi. Gene popülerlik boya araba veriyor. Olacak olacak, dur. Sakin sakin sakin. Geldi. Sistem uyarı verip duruyor hocam, gelmiyor. Aha sonunda geldi lan. Oh be. Var ya içime su serpildi ha, ben gelmeyecek sandım. Paylaş hemen. Durum. Buraya böyle bir şey gözlük atayım. Paylaş hadi bakayım. Güzel, P90'ımızı çıkarttık. Şimdi geri kalan şeylerle full malzeme alacağız. O yüzden basabildiğim kadar basacağım aga. Güzel güzel, onu çıkarttık en azından sonunda. Bir tane daha bastım. Bir P90 daha verirse bu arada 3 materyal oluyor, biliyor musunuz mu? Oyunda öyle diyordu. Bir taneyi verdi, ikincisi kaldı. Bastım, iptal ettim, bastım, iptal ettim, bastım. Gönder gelsin dedim kral. Gönder. Ver ver, utanma. İki tane araba verdi. Bir tane mücevher verdi. Çok iyi abi, çok iyi. Şu an kaç mücevherimiz oldu? 5 mücevherimiz oldu. 236 açmışız. Tam böyle 250 yapacağız. Onu da alacağız. Bence P90'ın vurma efektini çok rahat açacakmışız gibi duruyor. Ama ne? Oğlum set çıktı lan. Harbi çıktı. Nihai set çıktı. Bak hayatımda ilk defa buradan nihai set çıkartıyorum. Bir öncekinde şimdi diyeceksiniz Ferdi senin Adventure'de zaten nihai set var diyeceksiniz. Ben bunu parçayla almıştım. O zaman alma amacım da şeydi, hani helikopter geliyor diye ilk defa işte uçak sahibi olduğumda sağda solda ismim çıksın mantığıyla almıştım. Abi bu çıktı. Yani buna bir, bu ne? Oradan mı açmamız gerekiyor ki acaba? Bir de bunun giriş emojisi vardır. Birazdan bakacağız. Elime de buz diyarını bir takayım. Hatta ne buz diyarı kardeşim. Birazdan P90 takacağız. P90 dur. Hemen geldim tekrar buraya. Şu an 246 olmuş. Animasyonu geçimi açtım. Şöyle bir 4 tane daha çevireceğim ve soldan hemen hızlı bir şekilde bir tane daha şeyimizi alalım. Ya boya vermesene oğlum. Senin ne kadar boya sevdan varmış. O değil de 294 UC kaldı la. UC bitti. Valla. Gidik 15.000 UC'yi taptaze bitirdik böyle. 6 tane malzemem var. Bak bu 6 malzeme var ya. Şuradan bir tane de şunu alırız. Bombayı açıkçası alsak mı diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Boya şey Şimdilik dursun mu acaba? Aldım gitti ya. Yeni bir tane bombamız olsun abi. Vallahi aldım gitti. Harbi diyorum aldım. Geri kalanına da küçük parça alacağım şuradan 4 tane. Ondan sonra bir tane de araba alalım. Bir daha bu çarka geri dönmeyelim. Bu buradan ayrılışımızın son ayrılışı olsun kardeşim diyorum. Ben buradan bunu harcayabildiğimi harcıyorum. Şimdi 7 tane büyük mücevher var, tamam mı? Açıkçası bunun kafasına takılan şeyi bence almamıza hiç ama hiç gerek yok. 7 tane şöyle bir malzeme aldım. Ve 16 tane malzeme. Hesabım bak hayatı boyunca ilk defa 16 malzemeyi bir arada görmüştür. Bak net söylüyorum. Hayatı boyunca ya büyük ihtimalle ilk defa bu kadar malzeme gördü. Dedi ne oluyor lan, biz nereye geldik, daha demin evdeydik. Patlama efektimizi şöyle açtım. Özel öldürme efektini. Gayet güzel oldu. Şuradan gelişmiş suretimizi de açtım. Daha sonra ölüm duyurusuna geldim, bastım. Vurma efektine geldim, bastım. Son görünüşe geldim, basamadım. Çünkü bitti. Evet, yapabileceğim bir şey yok. Açıkçası şu hali de bence güzel. Yani burada birazcık bir ufak bir değişiklik oluyor ama bence bu hali yeter diye düşünüyorum. Daha fazla zorlamayı düşünmüyorum. Buradan da buna bir tane şey nerede? Bir tane süsleme takalım diyor. Biz buna ne takalım süsleme? Bunu değil de Angry Birds takayım lan buna da. Bir silah daha taktıydım, bunda da dursun. Herhalde bir tane aksesuarı bütün hepsine takabiliyoruz. Ben onu anladım. Buradan şu buz diyarını elimize bir verelim. P90'cım neredesin? Arbelat diyor. Arbelat ne gerek var? Hafif makinalıda mıydı? Aynen, hafif makinalıda P90'ı buldum agalar ve şöyle bak. Oğlum Angry Birds'e baksana lan, çok güzel durdu ha, kocaman böyle. İyi iyi iyi. Şimdi acaba lobilere girdiğimizde bu nihai set nasıl giriyor? Ona bakmam lazım. Şöyle bir tane yere katıl bakayım be. Girişi kes, girişi kes.
Abi sen YouTuber değil misin?
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız.
O zaman ne diyoruz aga? Yeni kıyafetimiz, kombinimiz hayırlı uğurlu olsun. Bence çok güzel oldu P90'ı çıkartmamız diye düşünüyorum. Buradan da bir hepsini al diyeyim bakayım, belki buradan da ufak tefek bir şeyler gelir. Gönder gelsin. Oh yarasın. Şimdi ben de normalde biliyorsunuz ki uçan alı vardı. Bana şunu verdi ama bence uçan alımız çok daha güzel diye düşünüyorum. Bomba olarak da normalde bu vardı ama şimdi aga şöyle bir bomba almışız. Bunun tadına bir bakmamız lazım. Bunun molotofunu da çıkarttık ama bence buz diyarının molotof öldürme efekti daha iyi. O yüzden onu takmayı düşünmüyorum. Şöyle en güzel en rahat P90'ı arena da kullanabilirim diye düşünüyorum. O yüzden arena gireceğim. Şimdi normal maça girsem P90'ı bulana kadar bir ömür geçer. Hem burada bir bombasını deneyelim hem de rakipleri vuralım. İş yapar gibi duruyor. Vurma efekti güzel. Ölüm mesajı da güzel. Baksana ölüm mesajı kendini belli ediyor adeta. Şuraya attım aga. Tamam mı? Bakalım bomba nasıl patlıyor. Güzel güzel. Bir şey diyeyim mi? Bence sarı bombadan iyi lan. Böyle değişik bir efekti var.
The blue team is in the lead.
Oğlum baksana efekt çok iyi. Ha benden bomba mı atıyorsun?
Killed!
Aga vurma efekti çok iyi bu arada. Bayağı güzel.
Killing spree for the blue team!
Ben bunu aldım. Ya bunlar niye sürekli bomba atıp duruyor ben anlamadım ki.
Killing spree for the blue team!
Baksana çok iyi. Bu arada ben iki kişi vurmuşum lan. Nasıl oldu? Açıkçası benim hoşuma gitti. P90'ı da sürekli kullanan birisiyim. O yüzden sıkıntı yok. Seti de bir böyle ilk aldık artık bir giyeriz kullanırız diye düşünüyorum. Normalde biliyorsunuz ben kombinciyim, böyle daha ince setler giymeyi seven birisiyim. Ama bunun da tadına bakması ayıp olur. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.